Doktor dedi ki bak ders bitti. Bu dersi toplamama, bu dersi yapmama sebep olan bir kardeşimiz, hanım kardeşimiz oldu. Ne oldu? Doktora gitmiş. Doktor demiş ki, yani kendisi en fazla 2 ay ömrün kaldı diyor. 2 ay. Bak bu bir şey değil. Buraya kadar duyduğunuz çok. Fakat kadın ne yapmış biliyor musun? Kah yalvararak, kah rica ederek, kah para vererek. Mesela yatmıyor. Uykudayken canım çıkmasın. Hem uyanık. Her an böyle bekliyor. Aha geldi. Ağzım durmasın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Ha geldi 2 aya. Uykusuna direniyor. Uykusuna direniyor. Adam tutmuş. Ya rica etmiş, ya yalvarmış, ya harçlık vermiş, bir şey yapmış. Diyor ki artık 2 gün, 3 gün yatmıyor Celal. La ilahe illallah. O çağırmış olduğu işte rica etmeye ona diyor ki komşusuna, yeğenine. Ha ben şöyle biraz geçeceğim, yatacağım. Beni dikkat et. Burada selpak koy. Nefes alıp veriyor muyum? Eğer nefesim azalırsa hemen beni uyandır. Ölüyorum demektir. Mustafa şaşırdın değil mi? Ha, nöbet tutuyor. Ben yaşıyor muyum? Dikkat et. Canım çıkıyorsa hemen beni uyandır. Hemen La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Azrail aleyhisselam geldi. Sanki bu adam görecek. Tamam. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah. Her an uykuda beni yakalamasın diye böyle yaşanır mı? Allah'a teslimiyetimiz yok. Tevekkül yok. İtimat yok. Peki öldü mü? Hani her tarafı sarmıştı? 2,5 sene oldu. Hala yaşıyor. Şu anda yaşıyor. Ona dedim ki beni o zaman aradı hastaneden. Oradan aradı. Ciddi bir şeydi. Abi böyle böyle diyor. Uykuda beni canımı alırsa ne olur? Ben şöyle demişim de acayip olmuş. Ondan sonra kalktı, taburcu oldu. Dedim ki sebepler tükendiği için insan ölmüyor. Öleceği için sebepler tükeniyor. Yuhyi ve yumit Allah'tır, kanser değildir.
Yani öldüren kanser değildir, trafik kazası değildir. Öleceği için onlar aktif olmuş. Ya 5 dakikada olsaydı işte 112 yetişseydi, 5 dakikada şey yapsaydı tam yaşayacaktı. Kalp... Hayır. Öleceği için sebepler tükendi. Sebepler tükendiği için ölmüyor. Sebepler tükendiği için insan ölmüyor. Aa şeyin babası. Aa bu şeyin İsmail'in. Dün anlattı. Kaç defa geçmiş traktör üzerinden? 2 defa. Bir böyle geçiyor traktör. Tarla daha kimse yok. Dün anlattı. Bir de böyle geçiyor. Aynı adamın üzerinden o lastik var ya Celal. Bir böyle geçiyor adama. Bir de böyle geçiyor. Her tarafı kırıp dökmüş. Bir şey kalmamış ki. Bu adam ölmemesi lazım. Benim köylüm hala yaşıyor. Denize kaç defa söyledim. Dinamit atma. Balıklara dinamit atarken elinde bomba patlıyor. Bir tane buradan kopuyor. Bir tane buradan kopuyor. İki gözü gidiyor, iki kulağı gidiyor. Böyle kalmış. Bu yaşıyor. Yürürken adam ölüyor. Ya neyle izah edeceksin? Hani sebep yok. Aa şey Celal, şey Nizam'ın kayınpederi, he. Nizam. Bir yüzümü yıkayayım diyor çocuğa. Öğretmen değil mi? Matematik öğretmeni. Hepiniz tanıdığı, hepimizin tanıdığı.
Hocamız öğretmenimiz.
O senin de öğretmenin değil mi? Okulda, he? Öyle mi? Koridorda. Oğlum şu defterleri tut bir yüzümü yıkayayım. Lavaboya giriyor. Yüzünü yıkarken lavaboda düşüp ölüyor. Yani lavaboda yığılıyor yani. Bunun üzerine de traktör bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Ve bütün kanser sarmış 2,5 seneden beri yaşıyor. Kardeş, öleceği için sebepler tükeniyor. Sebepler tükendiği için ölmüyor. İşte bu tereddüt Allah'a teslimiyetimizi kaldırıyor. İtimadımızı kaldırıyor. Onlar bahane be kardeşim. Yani onları anlatacak bak kendinizin dışına attınız. Ben de dahil. O kanser ben değilim ki. O ölecek ben ölmeyeceğim. Hayır kesin öleceğiz ya. Var mı burada ölmeyecek? Ben de bugün öyle bir hatırıma geldik olan hakikaten hiç ölmedim. İlk defa öleceğim ya. Acaba nasıl olacak diye bugün hatırıma geldi biliyor musun? İlk defa nasıl olacak bilmiyorum ben de. Ona acaba nasıl bir yer? Allah'a hemen baktım ki sardı beni böyle alev, nizam. Öyle göğsüme ateş gibi şey. Dedim ki Allahsız düşününce tabii ki cehenneme girmeden girdin dedim ya. Of be bir baktım şak diye kalktı öyle. O bulutlar kalktı. Allahsız düşünülür mü ya? Allah var ya. Problem yok.